Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, bu
Bir Nova e, videosu daha. Taarruz tüfeği, bunu yükselteceğiz. Sıkıntısı var. Onu bir tamir edelim, silahı olsun.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlardan hangi oyunu oynayacağımızı söylerseniz oynarız arkadaşlar. Siz abone olun yeter.
Evet arkadaşlar, hemen oyuna giriyoruz. Kazanacağımızı da inanıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Gelsin oyun. Gelsin galibiyet. <clears throat>
Arkadaşlar belki birazdan bu videoyu attıktan sonra P U B G videosu çekebiliriz. Evet arkadaşlar, gelmesini bekliyoruz şu anda.
Koloninin gururu gemisi. Evet arkadaşlar, e, yani eğitim var. Orası açılsa onların videosunu da çekeceğiz. Uzaydan atlama videosu var bu Nova'nın.
Arkadaşlar Among Us e, diye bir oyun varmış. Herkes oynuyormuş. Çekmemizi isterseniz yorumlar kısmında belirtin.
Hemen devam etmek için dokun diyor. Çocuk oyuncağına girdik. Biz aslında ileri bölümdeydik de geriden başladık arkadaşlar.
Arkadaşlar silah, silahımız da şekilli. E, onun modif e, şey yaptık. E, yükselttik onu. Arkadaşlar iki tane adam var. Birisi çok büyük.
Evet arkadaşlar, adamı yedim. Gitti adam.
Arkadaşlar görevleri yapmalıyız burada. Gördüğünüz gibi üçgen işaretle bize bir yeri işaret ediyor. Şimdi kuzenim.
Evet arkadaşlar, biz bu bölümü oynamıştık ama oynadığımız videosunu çekmemiştik o yüzden.
Şimdi kuzenim. Aha, baltacı geliyor. Arkadaşlar baltacı bu. Hep balta atıyor. Evet arkadaşlar, baltacıyı da yendi kuzenim. Çok iyi oynuyor bu oyunu.
Evet arkadaşlar. Adam gördüm. Adam beni görmedi ama. Geber.
Arkadaşlar alev püskürtleri de can alıyor.
Evet arkadaşlar, kapıyı açtık. Bir bomba alacağız. iki, üç, üç bombayla.
Arkadaşlar rakiplerimiz yok yani, hiç kimse dayanamıyor bu oyunda bize, değil mi kuzen?
Evet.
Evet arkadaşlar, hiç kimse dayanamıyor çünkü biz çok iyi oynuyoruz arkadaşlar.
Adam var arkamda arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Durun arkadaşlar, bu çok can alıyor ya, bu biraz zor. Ama bize işlemiyor arkadaşlar, biz geçiyoruz hemen.
Geçtik hemen. Allah.
Aa, bir tane daha doğdu. Aa.
Evet. Hemen iyileşmek için tıkladık. Geber.
Arkadaşlar şu anda yenebilirsin kuzen. Onun adı da Eren. Eren.
Evet, gittiniz.
Eren Eren.
Şu kapının ardında geber. Kafadan sıktık. Buradan bir mermi aldık arkadaşlar. Hemen kapıya doğru gidelim.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel.
Atmosfer.
Eğer arkadaşlar e, siz de bunu yüklemek, oynamak istiyorsanız zaten biz orada adını bıraktık. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Ücretsizdir. Tamamen güzel bir oyundur. Biz bunu indirdik. E, biraz silah oyunu. Çok güzel bir şey. P U B G.
Oraya en iyisi bir bomba yakışır. Geber. Baltacı adam da gördüm.
Evet arkadaşlar, bak gördüğünüz gibi yukarıda geliyor. Arkadaşlar ondan korkumuz yok.
Sen bana vuramazsın.
Evet arkadaşlar, sadece koşuyor. İnsanlar korkutmaya çalışıyor ama biz korkmuyoruz arkadaşlar.
Öncü zırhı da alamıyoruz.
Paramız yok. Ama bomba çok alabiliyoruz.
sekiz tane bombamız var şu an.
Evet arkadaşlar.
Şu anlık için yeter bayağı. Kapı da açıldı arkadaşlar. Görev biraz da zor aslında. Hem
Arkadaşlar oyunun neden sesi çıkmıyor derseniz biz...
Evet arkadaşlar, eğer oyunun sesi çıksa bizim sesimiz çok darmadağın çıkıyor.
Evet evet arkadaşlar bitti.
Evet arkadaşlar, görev tamamlandı. Şimdi kuzenime veriyorum. Kuzenim oynayacak.
Evet arkadaşlar, şu anda ben oynayacağım bu oyunu.
Ayrılmayın.
P U B G'de çekebiliriz. P U B G'de oynuyoruz arkadaşlar. İstediğiniz bütün oyunları çekebiliriz. Siz yorum kısmında belirtin.
Siz yorum kısmında belirtin yeter zaten. Evet arkadaşlar, e, biz bunu tamamladık bu, e, ve özel harekata giriyoruz ve girdik. E, silahımız bunlar. Bizim başka silahımız yok mu?
Ee, arkadaşlar hemen silah değiştirme yapacağız ama inşallah paramız yeter buna.
Arkadaşlar yüz elli. Bizim paramız var mı ki? Biz bilmiyoruz.
Yani kart istiyor bu ama maalesef. Paket al. Ama bu da yani yani çok şey olmaz ya.
Yok arkadaşlar, olmuyor. Biz yine de, ama bizim silahımız da güzel. Kırmızı falan. Biz yaptık. Evet, şimdi başladık arkadaşlar. Bütün düşmanları yok edeceğiz. Bu oyunda hiçbir düşman dayanamıyor bize. Arkadaşlar biz dün P U B G videosu çektik. Ee, ikimiz iki tane video çektik arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, devam etmek için dokunduk ve kuzenimin kaldığı yerden devam ediyoruz. Nereden çıkacağız ki?
Arkadan çıkacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar asansör biraz karışık ve adamlar.
Bizim adamlarımız da var yani.
Evet arkadaşlar, hiç korkmaya gerek yok.
Korkmaya hiç gerek yok.
Bombamız var. Şimdi onları patlatacağız.
Hayır, yanlış yere bir bomba attım.
Arkadaşlar bomba atıcı değilim de.
Ama atma, niye atma?
Aa, doğru. Aa, evet arkadaşlar, şu silaha geçelim hemen.
Bu silah çok seviyorum.
Hocam arkadaşlar, aha adam doğdu. Hiç kimse bize dayanamıyor. Doğduğu gibi ölüyor. Evet arkadaşlar, bütün hepsini vuruyoruz. Bizim takım yeniyor arkadaşlar. Hiç kimse dayanamıyor bize. Canımız full. Hiçbir şey yapamazlar. Hocam hiçbir şey yapamıyorlar bize.
Aynen, hiçbir şey yapamazlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Daha yok galiba. Çıkmazlar. Neyse şimdi çıkalım biz gidelim. Kapı açıldı mı? Şuradan biraz mermi.
Evet, mermi aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kapı açılmış.
Evet.
Burada dönelim. Adam adam yok.
Baltacı adam vardır burada yüzde yüz ihtimalle. Bizim adamımız orada. Koş, onun yanına gitmeliyiz.
Arkadaşlar geliyorlar, saldırı.
Direkt bomba atacağız bence.
Arkadaşlar şuraya bir bomba.
Siz, onlar bize attı da adamı.
Bum.
Geber.
Ee, geberdi. Bombayla öldürdük. Siz kimsiniz ulan? Siz kimsiniz?
Bak şu arkadaşın yanına git. Orada oyun bitiyor.
Ve arkadaşlar bu eli de kazandık.
He. Arkadaşlar dediğimiz gibi kanala abone olmayı sakın unutmayınız arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.